Dünya Sağlık Örgütü'nden haber var. Örgüt Acil Durum Komitesi bütün ülkelere örgütün, Dünya Sağlık Örgütü'nün acil kullanımına onay verdiği Covid-19 aşılarını tanımaları için bir çağrı yaptı. Bu çağrı yapıldı. Peki bizim aşı TURKOVAC ne olacak? Bağlantı, Ankara bağlantısı hazır. Haberi Hasan Uylaş veriyor.
Erhan Ertürk, Dünya Sağlık Örgütü Acil Durum Komitesi tüm ülkelere örgütün acil kullanımına onay verdiği Covid-19 aşılarını tanıma çağrısında bulundu. Ne anlam ifade ediyor TURKOVAC için? Faz 3 çalışmaları devam ediyordu. Şu ana kadar da 7 bin gönüllüye uygulanmıştı ve 2022'nin sonunda da acil kullanım onayını almasını bekliyorduk TURKOVAC aşısının, ancak Dünya Sağlık Örgütü Acil Durum Komitesi'nin bu kararıyla birlikte Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu TURKOVAC için acil kullanım onayını verebilecek Dünya Sağlık Örgütü'nün aldığı karar sonrası TURKOVAC'ta klinik çalışmaları devam ediyordu. Acil kullanım onayının alması için bu çalışmalar devam ediyordu. Kimlere uygulanıyordu? Kronik rahatsızlığı bulunmayan kişiler ve yine çift doz Sinovac aşısını olan kişiler gönüllü olarak TURKOVAC aşısını kullanabiliyorlardı, tercih edebiliyorlardı daha doğrusu. Ancak az önce de ifade ettiğim gibi Dünya Sağlık Örgütü'nün kısa bir süre önce aldığı kararla yine acil kullanım onayı verilen Covid-19 aşılarını tanıma çağrısında bulundu örgüte üye tüm ülkelere. Bu karar sonrası faz 3 çalışması tamamlanmasa bile Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu TURKOVAC'a acil kullanım onayı verebilecek. Tabii Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın daha önce yaptığı açıklamalar da önemli. Zira klinik çalışmaları devam ederken seri üretime geçilebilecek altyapıya ulaştığını ifade etmiş ve onay alınması halinde TURKOVAC için Ekim ayında seri üretime geçebiliriz ifadesini kullanmıştı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Zira Dünya Sağlık Örgütü'nün aldığı karar önemli. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu eğer TURKOVAC'ın acil kullanım onayını verirse artık TURKOVAC'ta seri üretime geçileceğini ifade edelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Hasan, teşekkür ederim.